Türkler olarak bazen öyle alışkanlıklarımız var ki akıl almakta zorlanıyoruz. Bu yazıda Türklerin en dikkat çekici özelliklerini bir araya getirdik. İnşaat sahasını izlemek. Tüm gün boyunca izlenebilir. Bazen yanında çekirdek çıtlatıp, bazen de arkadaşlarla vay canına şeklinde yorum yaparak adeta dizi ya da film tadında zaman geçirebiliriz. Ehliyet sınavına arabayla gitmek tamamen özgüvenimizle alakalı bir durum olsa gerek. İyi bir şey yapmışız gibi bir de gurur duyarız. Hocalardan daha iyi araba kullandığımızı düşünmekte cabası. Çay dolduran birini görünce çayı fondiplemek gibi bir durum söz konusu. Sanki çay bitecekmiş hissine kapılıp biz de koy, pardon, doldur deriz. Arabayı tanıdığın üstüne sürmek. Bu özelliğimizle de herkesten ayrılıyoruz. Arabanın direksiyonuna geçtiğimizde zaten bir şeyler oluyor. Araç amacının dışına çıkıp adeta şaka aracı olabiliyor. Tüpte kaçak var mı diye çakmakla kontrol etmek gibi bir alışkanlığımız var. Mermiye kafa atan gençliğin de bizden çıkması gibi bu durumda bizlere sıradan geliyor. Yabancılara küfür öğretmek nedense onların çok hoşuna gidiyor. Diğer kelimeleri yavaşça öğrenirken küfürleri bir solukta ezberliyorlar. Yeni atılmış betona isim yazmak bizim okur yazarlığımızın bir göstergesi olsa gerek. Nerede taze bir beton varsa bir şeyler yazmak için hemen fırsat kollarız. Bazen tarih, bazen de bir isim bırakırız. Sizlerin de aklına gelen bu tarz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın.